Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde hücre organellerinden ribozom, endoplazmik retikulum, Golgi ve lizozomu anlatacağız. Fakat bunlardan önce tabii ki ökaryot hücrelerinin yapısında bulunan sitoplazma, çekirdek ve hücre iskeleti elemanlarından da bahsedeceğim. Şimdi önce sitoplazmayı şöyle gösterecek olursak, arkadaşlar şöyle de bir güzel bir hücre çizelim. Şimdi ökaryot hücrelerde biliyorsunuz şöyle hücre zarı, şöyle de çekirdeğini gösterelim. Çekirdek çift zarlı yapıdır. Çekirdek zarına da endoplazmik retikulum bağlı. Şimdi ben burada size öncelikle sitoplazmayı şöyle söyleyeyim. Hücre zarı ile çekirdek arasındaki boşluğu sitoplazma doldurur. Sitoplazma sitozol ve organellerden oluşur arkadaşlar. Şimdi burada sitozolün içeriği nedir? Su ve içerisinde birçok çözülmüş madde var. Bu yüzden yarı akışkan kıvamda. İçerisinde inorganik maddeler var. Organik bileşiklerden işte glikoz, amino asit, ondan sonra enzimler, RNA, vitaminler, yani metabolik faaliyetlerde lazım olan maddelerin tamamı burada sitoplazmada bulunur. Şimdi bir de ökaryot hücrelerde sitoplazmada protein yapılı hücre iskelet elemanları var. Prokaryot hücrelerde bu yoktur. Ökaryot hücrelerde var. Şimdi hücre iskeleti elemanlarına bakacak olursak arkadaşlar, hücre iskeleti elemanları protein yapılı olduğunu söylemiştim. Ökaryot hücrelerde bulunur. Prokaryot hücrelerde hücre iskeleti elemanları bulunmaz. Ve şimdi çeşitlerine baktığımız zaman mikrofilamentler, ara filamentler ve mikrotübüller olarak inceleyeceğiz. Şimdi burada mikrofilamentler ve ara filamentler hücrenin biçiminin korunmasında görevlidir. Sonra mikrofilamentleri şöyle hayvanlarda kas kasılmasında görevlidir dedik. Hatırlarsınız eğer destek ve hareket sistemini anlatırken kasılmada görevli olan iplikçiklerden bahsetmiştik. İnce olanlar aktin ipliklerde, kalın olanlar miyozin ipliklerde hatırlayın. İşte bunlar mikrofilamentlerdendir arkadaşlar. Aktin ve miyozin iplikler ve bunların kasılmada görevli olduğunu daha önceden 11. sınıfta da gördünüz. Bunun dışında hücre bölünmesinde, olukların oluşmasında yine mikrofilamentler görevli. Hatırlarsanız hayvan hücrelerinde sitokinez boğumlanmayla oluyordu ve şurada hücre Bölünmesi sırasında bakın bu olukların oluşmasında yine içerideki mikrofilamentler görevlidir. Bunun dışında hücre hareketinde de mikrofilamentler görevli. Örneğin amipin hareketini hatırlayın. Amoeboid hareket ediyordu. Yalancı ayaklarıyla hareket ediyordu. İşte bu yalancı ayakların oluşumunda yine mikrofilamentler görevlidir. Sitoplazmanın içerisinde bulunan mikrofilamentler sayesinde bu ameboid hareket gerçekleşir. Bunun dışında mikrovillüslerin oluşması. Mikrovillüsler neredeydi hatırlarsanız? Bağırsak epitelinde vardı. Bakın mikrovillüsler. Bağırsak epitelinde bu şekilde yapılar oluşuyordu. Bu da hatta hücre yüzeyini arttırıyordu hatırlarsanız. İşte bağırsaktaki besinlerin emilim yüzeyini arttıran bir durumdu. İşte bu yapının bu şekilde sabitlenmesini de sitoplazmadaki mikrofilamentler gerçekleştirir arkadaşlar. Bunların içerisinde bulunan mikrofilamentler gerçekleştirir. Sonra ara filamentlere baktığımız zaman ara filamentler hücre iskeleti elemanlarının en sabit olanlarıdır. Bunlar daha kalıcıdır. Ötekiler yapılıp tekrardan yıkılabilirler. Ara filamentler daha sabit yapılardır. Ve hücrenin içinde biliyorsunuz çekirdek hayvan hücresinde genellikle böyle hücrenin ortasında gösterilir falan. Burada bakın çekirdeğin ve organellerin yerinin sabitlenmesini ara filamentler gerçekleştirir. Şimdi bir de mikrotübüllere bakalım. Bunlar en kalın olan hücre iskeleti elemanıdır. Şöyle hücre bölünmesi sırasında kromozom hareketini sağlar. Hatırlayacaksınız hücre bölünmesi sırasında hani iğ ipliklerinin oluşumundan bahsederiz. Bakın bu şekilde iğ iplikleri yine mikrotübül yapılıdır. Hatta hatırlarsanız sentrozom sayesinde hayvan hücrelerinde iğ iplikleri sentrozom organeli sayesinde gerçekleşiyordu. Sentrozom da yine zaten mikrotübül yapılıdır. Ve hücre bölünmesi sırasında bu iğ iplikleri ne oluşturur? Neye yarıyordu bu? Aynı zamanda arkadaşlar eğer şöyle gösterecek olursam hani bakın hatırlayın kromozomlar bu iğ ipliklerine tutunuyorlardı ve bu kromozomların kutuplara doğru çekilmesinde görev alıyordu. Onun dışında mikrotübüller hücre içerisindeki organellerin hareketini bir yerden başka bir yere taşınmasında da görevlidir. Sonra mikrotübüller bitkilerde, bitki hücrelerinde selüloz liflerinin düzenlenmesinde görevli ve yine ökaryotların sil ve kamçıları da mikrotübül yapılıdır. Ve ökaryotların sil ve kamçıları oluşumunda yine sentrozom görevlidir. Yine bakın sentrozom da mikrotübül yapılıydı ve sentrozom sayesinde de sil ve kamçılar oluşuyor. Onlar da mikrotübül yapılıdır. Hatta şunu da söylemekte fayda var. Prokaryot hücrelerin sil veya kamçıları mikrotübül yapılı değildir arkadaşlar. Onlar da bu şekilde hücre iskelet elemanları bulunmadığını söylemiştik. Bu da yine aklınızda kalsın. Şimdi şöyle bir de çekirdekten de biraz bahsedelim. Şimdi arkadaşlar çekirdeğe baktığımızda da bir kere zaten şöyle görevi kalıtsal karakterlerin dölden döle aktarılmasını sağlar. Neyin sayesinde? Kromatin iplik sayesinde. Kromatin iplik neyden oluşmuştu? DNA artı histon protein, yani DNA sayesinde sağlar bunu. Şimdi bir de tabii ki yine DNA hayatsal faaliyetleri kontrol ettiği için tabii ki çekirdeğin görevlerinin arasında metabolizmayı yönetme ve kalıtsal karakterlerin dölden döle aktarılması çekirdeğin görevlerinden. Yapısına baktığımız zaman neyden oluşur? Şimdi çekirdek zarı. Çekirdek zarı arkadaşlar çift zarlıdır. Çift zarlıdır. Sorularda karşınıza gelebilir yine. Şimdi burada çekirdek plazmasına baktığımız zaman çekirdek sıvısı veya çekirdek plazması da sitoplazma sıvısına benzer. Bunun içinde tabii çekirdekte bol miktarda DNA ve RNA sentezi yapılacağı için bol miktarda da nükleotitler bulunur. DNA'nın yapı birimleri bulunur. Şimdi onun dışında bir de çekirdekçik. Çekirdekçik özellikle elektron mikroskobunda koyu renkte görünür ve çekirdekçikte bol miktarda RNA sentezi ve ribozomun alt birimlerinin sentezi gerçekleşir. Hatırlarsanız ribozom organeli protein sentezinde işte görev alır ve küçük alt birimi var, büyük alt birimi var. Bunlar çekirdeğin içerisindeki çekirdekçikte sentezlenir. Şimdi arkadaşlar şöyle organellere bakalım. Şimdi şöyle ribozom organelinden tekrar çekirdeğin ribozom organelimize bir bakalım. Bir de şöyle hücrenin içinde de şöyle güzelce bir gösterelim bunu.
Şimdi şöyle dediklerimizi de hem toparlamış oluruz. Şimdi ökaryot bir hücrenin yapısına baktığımız zaman ökaryot hücrelerde neler var dedik yapısında? Hücre zarı, sitoplazma ve şöyle çekirdeği gösterelim. Şimdi çekirdek zarını çiziyorum. Çekirdek zarı için ne demiştim? Çift zarlı organel demiştim. Çekirdek zarına da endoplazmik retikulum bağlıdır. Şimdi bu endoplazmik retikulumdan da tabii ki granüllü ve granülsüz olmak üzere bahsedeceğiz. Şöyle çekirdek zarı, çekirdek sıvısı, bunun içerisinde ne vardı? Kromatin iplik. Kromatin iplik neyden oluşur demiştik? DNA artı histon proteinlerinden oluşur dedik. Ve normalde kromatin iplik ince uzun halde bulunur. Ama hücre bölünmesi sırasında bunlar kısalıp kalınlaşarak daha sonra kromozomu oluşturur. Sonra çekirdeğin içerisinde ne dedik? Elektron mikroskobunda koyu renkle görünen kısımlar vardı. Bunlara çekirdekçik diyoruz dedik ve çekirdekçikte bol miktarda RNA sentezi gerçekleşir. Yani mesajcı RNA, taşıyıcı RNA, ribozomal RNA bunlar sentezlenir ve ribozomun küçük ve büyük alt birimleri oluşturulurdu burada. Ribozomun küçük ve büyük alt birimleri hatta oluştuktan sonra da bu çekirdek zarındaki porlardan sitoplazmaya görevlerini gerçekleştirmek üzere gönderilir. Şimdi bunları da bu şekilde söyledikten sonra o zaman şu ribozom üzerine biraz daha yoğunlaşalım. Ribozomun protein sentezinde görevli olduğunu biliyorsunuz. Ribozom bütün hücrelerde bulunur arkadaşlar. Prokaryot ve ökaryot bütün hücrelerde bulunur. Nükleoprotein yapılı dememizin sebebi biraz önce de söylediğimiz gibi rRNA, ribozomal RNA ve proteinden oluşur. Ve zarsız organel olduğunu biliyorsunuz. Zarsız organel olarak ribozom ve sentrozom zarsız yapılardır hücrede. Bir de şöyle söyleyelim, gösterelim. Bu ribozomun ne dedik? Normalde küçük alt birimi ve büyük alt birimi var. Bunlar çekirdekçikte üretiliyordu. Normalde protein sentezini gerçekleştirmezken ribozomun küçük ve büyük alt birimi birbirinden ayrı bulunur. Ne zaman bir araya gelir bu? Bu ribozomun küçük alt birimine mesajlı RNA bağlanır protein sentezi gerçekleşeceği zaman. Sonra büyük alt birimde bağlanır. Bundan sonra protein sentezi gerçekleşir burada. Şimdi bir de burada arkadaşlar ribozomun hücrede bulunduğu yerlerden bahsedelim.
Nerelerde bulunur? Çekirdek zarında bulunur. Sonra granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde bulunur. Ve burada protein sentezlenir. Granüllü endoplazmik retikulum üzerinde bulunur. Sonra başka sitoplazmada serbest halde bulunduğunu zaten söylemiş olduk. Bunun dışında arkadaşlar mitokondrinin de kendine özgü DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardı biliyorsunuz. Yani o zaman ribozom mitokondri organelinde de bulunur. Ben buraya şimdi hayvan hücresi çizdiğim için tabii kloroplastı burada gösteremeyeceğim. Kloroplastın da yine kendine özgü DNA'sı, RNA'sı, ribozomu vardır. Bunu da yine unutmayın, aklınızda kalsın. Şimdi arkadaşlar, şimdi şöyle biraz temizleyelim, çok karışmasın. Şimdi endoplazmik retikuluma bakalım. Endoplazmik retikulumun görevlerini şimdi biraz daha açacak olursak, endoplazmik retikulum arkadaşlar tek zarlı organellerden bir tanesi. Hücre içinde madde taşınmasında görevlidir. Onun dışında hücre içerisinde asitik veya bazik ortamlarda gerçekleşecek olan reaksiyonlar için ortam hazırlar. Sitoplazmanın pH'ı nötre yakındır. Ama tabii bir hücrenin içerisinde asidik veya bazik ortamda gerçekleşmesi gereken reaksiyonlar da var. O yüzden endoplazmik retikulum bunun için gayet güzel bir ortam hazırlar. Granüllü endoplazmik retikulumun üzerinde ribozom organelinin olduğunu söyledik ve burada protein sentezlenecek. Özellikle hücre dışına işte protein yapılı maddelerin salgılandığı hücrelerde granüllü endoplazmik retikulum organeli çok fazladır. Özellikle hücre dışına gönderilecek olan protein yapılı maddeler, granüllü protein yapılı maddeler granüllü endoplazmik retikulum üzerinde sentezlenir. Nelerdir bunlar örneğin? İşte protein yapılı bir hormon salgılanabilir. Bakın o nerede sentezleniyor o zaman? Granüllü endoplazmik retikulum üzerinde. Veya hücre dışında görev alacak olan bir enzim, sindirim enzimi örneğin. Bakın granüllü endoplazmik retikulum üzerinde bulunan ribozomlarda üretilir. Şimdi bunun dışında bir de düz endoplazmik retikulum veya granülsüz endoplazmik retikulumda mevcut. Bu düz endoplazmik retikulumda arkadaşlar lipid ve karbonhidrat sentezi olur özellikle. Örneğin bizim karaciğer hücrelerimizde glikojen sentezini bu düz endoplazmik retikulum üzerinde bulunan, içinde bulunan Düz endoplazmik retikulum içerisinde bulunan enzimler gerçekleştirecektir glikojen sentezini. Bunun dışında arkadaşlar kas hücrelerinde kalsiyum depolanmasını sağlar. Bu özellikle kasın kasılma mekanizması sırasında kalsiyum iyonlarının sitoplazmaya aktarılması veya tekrar geri alınmasını gerçekleştirir düz endoplazmik retikulum. Bunun dışında bir de arkadaşlar karaciğer hücrelerinde bu zehirli maddeleri zehirsizleştirmede görevli olan enzimleri de bulundurarak bu şekilde zehirli maddeleri zehirsiz hale getirecektir. İşte bunlar neler olabilir? İlaç artıkları olabilir veya işte alkolün zararlı etkileri olabilir. Bunları ortadan kaldıracaktır düz endoplazmik retikulum içerisinde bulunan enzimler. Şimdi bundan sonra arkadaşlar bakalım Golgi aygıtına. Golgi aygıtını da şöyle gösterelim. Şimdi bu endoplazmik retikulum ile Golgi aygıtı gerçekten çok birbirine bağlı olarak çalışan organellerdir. Aynı zamanda zaten bunlar iç zar sistemi elemanlarındandır. Hücre içindeki iç zar sistemi dediğimiz yapılarda birbiriyle aşırı derecede ilişkilidir. Ortak birlikte yapacağı görevler vardır. Şimdi burada Golgi aygıtına baktığımız zaman şöyle bir genel görev olarak salgı maddelerinin oluşturulması ve paketlenmesini sağlar Golgi. Onun dışında şimdi işte endoplazmik retikulumla ilişkili kısmını özellikle vurgulayacak olursak arkadaşlar şöyle bir Golgi organeli çizelim. Şimdi arkadaşlar endoplazmik retikulumdan gelen maddeler şöyle küçük kofullarla, veziküller ile Golgi organeline taşınır. Ve Golgi organeli bu veziküllerin içerisindeki maddeleri tekrardan düzenler. Örneğin bu granüllü endoplazmik retikulum üzerinde sentezlenmiş olan glikoproteinlerin karbonhidrat kısmını düzenledikten sonra şöyle tekrar kofullar oluşur ve bu örneğin nereye? Hücre zarına da görev alan bir yapı. Bunu ne yapacak? O zaman Golgi organeli gerekli düzenlemeleri sağladıktan sonra kofulla hücre zarının yüzeyine gönderir bunları.
Bunun dışında Golgi organeli arkadaşlar bitki hücrelerinde selüloz olmayan karbonhidratları sentezler. Buna dikkat edelim lütfen. Selüloz olmayan vurgusuna lütfen dikkat edelim. Çünkü selüloz bitki hücrelerinde hücre zarındaki enzimlerle sentezlenir arkadaşlar. Golgi sentezlemez. Buna dikkat edelim lütfen. Bunun dışında Golgi organeli, bakın koful oluşumunda görevli olduğunu ister istemez gösterdik zaten. Onun dışında bakın şöyle lizozom organelinin oluşumunda da görevli lizozom. Hatta şunu da söyleyelim, lizozomda ne vardı? Hücre içi sindirimde görevlidir bu ve içerisinde de sindirim enzimleri var. Bakın lizozom organelinin oluşumunda görevli olan organellere baktığımız zaman hemen bunları da söylemiş olalım. Bakın lizozomun içerisinde enzim var dedik. Enzim ne yapılıdır? Protein yapılıdır. Protein yapılı olduğuna göre ribozomda üretilmesi lazım. Hatta o zaman bunların oluş sırasına baktığımız zaman granüllü endoplazmik retikulum üzerindeki ribozomlarda bu enzimler üretilir. Ondan sonra vezikülle Golgi organeline gönderir. Golgi gerekli değişimleri gerçekleştirdikten sonra bakın lizozom organelini oluşturur. Ve yine koful oluşumunda görevlidir dedik. Bu koful hücre dışına salgılanması gereken maddeyi de içermiş olabilir. Daha sonra buradan hücre dışına egzositozla gidecektir. Evet, salgı yapan hücrelerde bu yüzden bol miktarda Golgi organeli de bulunur. Şimdi şu lizozomdan biraz daha fazla bahsedelim. Şöyle. Şimdi lizozom için ne dedik? Oluşum sırasında hatta söylemiş olduk. İşte oluşumunda ne dedik? Granüllü endoplazmik retikulum üzerindeki ribozomlar, granüllü ER, Golgi görevlidir lizozom organelinin oluşumunda. Lizozomun görevi hücre içinde sindirimi sağlamaktır arkadaşlar. Hücre dışında sindirim yapılacaksa bunu lizozom yapmaz. Bunun için eğer hücre dışında sindirim yapılacak olursa hücre dışında görevli olan enzimler kofulla dışarıya gönderilir. Bunu unutmayın, lizozom nerede görevli? Hücre içi sindirimde görevlidir. Nasıl, hangi durumda örneğin görevli? Örneğin bu bir hayvan hücresi dışarıdan endositozla besin alabilir. Bu şekilde işte bir besin kofulu oluşup lizozom ile hücre içinde birleşir. Sindirim kofulu oluşur. Bu şekilde hücre içi sindirimde görev alır. Bunun dışında arkadaşlar yaşlanmış organelleri de ortadan kaldırır. Örneğin mitokondri organeli diyelim ki işte yaşlandı. Bu yaşlanmış olan mitokondri organelinin yok edilmesi lizozom organeli sayesinde gerçekleşir. Buna da otofaji diyoruz.
Bunun dışında bir de arkadaşlar hücrede tabii birçok lizozom var. Bu lizozomların hani bir tanesinin patlaması veya zarının bozulması hücrenin kendi kendini sindirmesine neden olmaz ama tabii birçok lizozom var hücrenin içinde. Bu birçok lizozomun zarı eğer bozulacak olursa veya işte patlayacak olursa, içerisindeki enzimler sitoplazmaya dağılacak olursa o zaman hücre kendi kendini sindirir. Buna arkadaşlar otoliz diyoruz. Şunu da yine vurgulayalım. Bakın burada lizozomun içerisinde sindirim enzimleri ve asit dedik. Burada bol miktarda hidrojen iyonu var ve bunun pH'ı lizozomun içindeki pH işte 5,5 kadar, yani asidik bir ortam. Yani bunun içindeki enzimler asidik ortamda çalışıyor ve hücrenin içindeki birçok lizozom eğer patlayacak olursa veya işte zarı zedelenecek olursa sitoplazmaya dağılmış olan enzimler pH'ın da sitoplazmada düşmesiyle çalışabilir ve bu durumda da hücre kendi kendine sindirir. Buna otoliz denir diye söyledik. Şimdi bu arkadaşlar nerelerde görevlidir? Örneğin hayvan hücrelerinin, hayvanların gelişimi sırasında bakın parmakların örneğin oluşumu sırasında bu aralar, parmak aralarındaki hücreler bu şekilde programlı hücre ölümleri sayesinde, otoliz olayı sayesinde oluşur vücut çıkıntıları. Bunun dışında yine kurbağaların biliyorsunuz embriyonik dönem başkalaşım geçirmesi sırasında kuyruğu kayboluyor. O kuyruğunun yok olması da yine hücrelerdeki lizozomların kuyruk kısmındaki hücreleri parçalaması ile yok edilmiş olur. Evet, bunun dışında bir de bitki hücrelerinde lizozom organeli bulunmaz arkadaşlar. Daha farklı yapılar gerçekleştirir hücre içindeki sindirimi. Şimdi böylelikle arkadaşlar bu dersimizdeki organelleri tamamlamış bulunmaktayız. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere.